Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle F C Mobile çekeceğiz. Ne bakıyorsun? Neyse. Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar şöyle açılmadı. onuncu seviyede açılıyormuş. dokuzuncu. Oyna. Division Rivals. Ne var lan? Karşı atak. Yüzümü gösterebiliyor muyum ben?
Sen niye bu kadar oyuncu?
Abla ne yaptın?
Yüzümü gösterebiliyor muyum demedim mi?
Tamam da gösteremiyorum işte. Sesim geliyor mu? Aha. Şöyle hemen yükler. Ve karşı atak.
Maç oynuyorsun yoksa tek mi oynuyorsun?
Sus. Maç Fatoş maç. Görmüyor musun? Adamın Ronaldo'su var. Mamardashvili'si var. Bu nedir ya? Allah Allah.
Evet ben.
Direkt şuradan Chiesa'ya. Oradan Haaland'a. Oradan bir dabamayla gol. Ana!
Babam.
Ya! Müthiş fırsat. Vinicius olmadı, Haaland ve gol.
Ve gol.
Bu kadar. Capdevila. At, açtı şimdi. Ah.
Efendim.
Bir plase. Aa, Mamardashvili. Müthiş fırsat ama ben Vinicius'a bırakacağım. Bir plase. Arda Güler yaptım. Vinicius'la Arda Güler yaptım arkadaşlar. Aa, Mamardashvili kurtardı.
Ş- Mert Günok mu Ersin mi?
Sen mi yaptın?
Mert Günok. <laughs> Adam lastik gibi uzadı şeydi ya maçta.
Tabii kimin kalecisi?
Türkiye.
Hayır oğlum, Beşiktaş'ın kalecisi.
Fatma Nur, bunu sen mi yaptın diyorum.
Yeter.
Yok.
Sen mi yaptın?
Vinicius.
Ben yapmadım.
Musiala. Neyi abla? Abla neyi?
Ya buraya bir sürü fizik, edebiyat notları yazmıştım ya. Hepsini yırtmış atmış.
Evet.
Ben yapmadım.
O yaptı.
Seni babana söyleyeceğim akşam. Sen göreceksin. Senin bu şımarıklığın yeter artık.
Chiesa ve gol. on saniye kala arkadaşlar, on saniye.
Git söyle, bana ne?
Vinicius ve gol. Gol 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 gol. Orada da atıyorlar da hiç işe yaramıyor vallahi arkadaşlar. Vur Haaland ve maç biter yedi iki.
Şu koleje son güncelleme acayip batırmış, çok kötü olmuş.
Hmm.
Evet.
Annem yanına geliyor.
Bak bak. Gelsin. Gelsin, anneme de göstereceğim bu yırtıkların hepsini.
Neyse arkadaşlar.
Söyleyeceğim.
İnşallah oyunda kasmaz.
Neyse, ikon günlükleri ne varmış?
Göreceksin sen.
Ana sayfa. Hemen girelim maça. Maç bizim işimiz. Ben de burada ikincisini atmazsam ben de neyim lan?
Hadi bakalım yüklen. Yüklen yüklen yüklen. Yüklen. Yüklen.
Alexander Chamberlain.
Ee,
Chamberlain. Pas.
James.
Rashid, Rashid, Ceza. Ceza.
Vinicius.
Pires, Pires, Pires.
Vinicius. Hocam penaltı yok mu?
Alexander. Pasını verdi gidiyor. Koley. Koley. Koley pasını. Ve Abubakar.
Of.
Geçti. Geçti.
Abi hiçbir şey yapamıyoruz ya. Uf.
Oğlum kasmasana. Lan. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar yüzü yüz yaptık. Da aslında Vinicius Junior.
Bas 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 bas.
Bas bas. Defansa çekilin. Defansik. Aha. Lan. <laughs> Adamda Ronaldo var da.
Bana bak.
Fenomen Ronaldo var.
Seni gebertirim. Bir daha benim defterlerimi elle.
Musiala, Musiala, Musiala.
Anne ben o kadar edebiyat notu çıkarmışım. Geldi yırttı hepsini anne.
Uf. Hocam ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Zaten bir haftalığı niye buradalar?
Söylesene ne var? Aa bizeymiş la.
Hangi liseye gideceksin?
Ben sosyal bilimler.
Vinicius.
İmam Hatip'e gitsene.
Niye?
Kökenin de ora. Daha kolay olur.
Ben daha çok sözeli diyeceğim.
Pele alamadık.
Yani İmam Hatip
Abi Van Dijk yürü.
de oluyor ya fen var.
Sen de bu iş Van Dijk. Van Dijk bile buz kesti. Rastladı ona gecenin kör vakti bu vahşi kelebekti. Ne mutlu bizlere vahşi kelebek. Fırtınalar şimşekler titrerdi kelebek görününce. Yelkenlere kara bir ayaz esti titredi Van Dijk bile buz kesti. Rastladı ona gecenin kör vakti bu vahşi kelebek bekti.
O zaten onlar çok olur mu? Ensar, Hamza ile birlikte birazcık Alparslan ile aşağı indirir misiniz?
Ne mutlu bizlere vahşi.
Anne çok sıcak hava.
Çok sıcak.
Hamza bile diyor eridi.
Eridim.
Bozuk paralarınız çok mu?
Bozuk paralarımız yani.
Kumbara mı?
Evet Kumbarga.
Evet bunlara var da çok mu bilmiyorum. Hamza ile Fatma'nın çok.
Evet Fatma orada bayağı bir çok var da bende az var.
Onları bütün yaptırıyor musunuz?
Yo.
Bütünleştirdiği zaman Yavuz amcaya verin.
Kime verelim?
O otobüsçü ya, Yavuz amcan bir liralara çok ihtiyacı olur.
Delilleri
Bütünleştirsin onu.
F S on dört.
Maça girdik de arkadaşlar bu ne? Bu ne yani, bu ne?
Çüş çüş. F S on dört, F S on altı, F S on sekiz, F S on yedi yüklemiştim.
Arkadaşlar C F S ne?
Farming Simulator.
Arkadaşlar hadi bakalım maçı antrenman, pardon maç değil.
Hamza, al bu çocuklar gidin azıcık Aliyan'dan oynayın kapının önünde.
Efendim? Anne yok, eridik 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 anne.
Şimdi telefonu alacağım elinden. Şimdi misafirler gitsin ben size soracağım, ikinize de durun ki.
Tamam anne. Tamam. Ya ne yaptık Allah aşkına ya biz? Ve Vinicius bitirdik. Arkadaşlar Vinicius'u bir yaptım. Ama var ya.
Allah rahmet eylesin Hamzacığım.
Hı?
Allah rahmet eylesin.
Ya ne olacak ki, bir şey olmaz ki. Arkadaşlar şu maçı yapmak çok istiyorum da. Olmuyor işte. Kısmet değil. Bu ne? bin dokuz yüz doksan sekiz yükselen yıldız. Gerrard doksan sekiz.
Göstereyim.
Neyse arkadaşlar Vinicius'un bilgilerini göstereyim size. Ana Vinicius, Vinicius, Vinicius'un bilgileri, Vinicius'un bilgileri.
Avrupa Birliği.
Ee, hala dokuz rütbeyiz. Rütbe diyorum ya. Şeyden alışmışım da arkadaşlar. Bilgiler hemen Vinicius şöyle. Hız yüz, şut seksen altı, pas seksen bir, dribbling doksan beş.
Güzel. Tottenham Dakikada.
Arkadaşlar driblingi doksan beş, e, Kökçü, Rafael Leao var. Yani tanıdıklarım Martinez de tanıyorum yani. Tanımadım yok işte. Martinez vardı bir yerlerde. Martinez'i koymuştuk. Ha. Haaland'la değiştirmiştik. De maçta değiştirmiştik. Oyuncu değişikliği olarak. İfadeler. Bunlara bir şey yok. Gerçek. Hemen gidelim. Bir karşı atağa mı girsek, ne yapsak ki ya? Karşı atağa girek. Ya bu turnuvalar ne zaman açılır? Gelişmiş oynadıktan sonra. Ne zaman oynayacağız gelişmiş oyunu? Allah'ım. Seviye dokuzuz arkadaşlar, ara seviye dokuzuz. Teke teke girdim, olamaz.
Evet.
kırk bin kupa.
Sence ben neden Tottenham'ı, hangi oyuncu için Tottenham'ı alıyorum?
Son.
Tabii ki de. Niye sence?
Son çok iyi de para atıyor çünkü. Değil.
Bombacı olduğu için.
Bombacı.
Evet.
Nasıl yani?
Bomba plesi atıyor.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Horrible. Horrible. David.
Oo, Vinicius buraya gelmiş la.
Davis.
Vinicius buraya gelmiş.
Ya ama ya. Hamza şuraya bir bakar mısın? Bu nasıl direk olabilir? Futboldan direkler kaldırırsan lütfen.
İki dakika sonra direkler senin işine yararsa görürsün.
Hı hı, işime yarar, izle. Bak dur.
Ben dışarıya
Topu
Ben şu anda bakamıyorum.
çıkıyorum.
topu aldım, çektim, şuradan bir bomba plase getirdim.
Hi.
Ben dışarıya çıkıyorum.
Anladın mı? Ben de seni dövüyorum o zaman.
Çıkacağım. Sen, sen benim yanıma gelecek mi?
Dole, dole, dole. Morata.
Arkadaşlar adam bizi alıyor vallahi ya.
Morata.
Van Dijk de bir şey yapamıyor zaten.
Morata. Harry Kane.
Zaten offside.
Aha, korner benim işim.
Geç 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 geç.
Geç geç geç. Sensin. Uzun pası attı.
Hadi tamam. Gördük. Allah Allah ya.
Ah, neyse ki korner oldu.
Hmm. At bakalım şuna.
Uzun pas. Doldurdu. Harry Kane. Ona nasıl böyle şutu vurmazsın Harry Kane? Harry Kane.
Gol! Haaland! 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 Haaland!
Sabah kaçta gidiyorsun oraya?
Sekizde. Sekizde. Sekizde değil de bugün yedi buçukta çıktım.
Üçü. Ya yine direkt ya.
Avukku, avukku. Ne var ya?
Bak topu alıyorum. Yine direkt, ben böyle bir şey anlamıyorum.
Aa, maç başlamış.
İki pres at, pres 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 pres. Heh, Morata.
U u u u u.
Morata'dan pas. Haribo.
Morata Tote Tottenham'da mı oynuyor?
Mora, Mora yazıyor da. Haribo.
Uy, Vinicius.
Ya Rabbi ya Rabbi.
Vinicius. Arkadaşlar Vinicius'la Vinicius'a pas atıp gol attırmaya çok özen gösteriyorum. Çünkü Vinicius'u çok seviyorum. Aslında orada bir voley de vurabilirdim de.
Dole Davis. Davis plase. Tüh be, bu sefer kötü.
Gol zannediyoruz. Gol değil.
Ben plase
Dışarı korner zannediyoruz.
son nerede ya? Son hiç piyasada yok.
Korner değil.
Aha son.
Vinicius Junior, Vinicius.
Son. Son son.
Uy, uy.
Oha.
Nasıl attım gördün mü? Bak şimdi, bak şimdi, bak bak bak. İzle, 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 izle.
Ha plase.
Bum.
Ya oğlum sonra topu kaptırdım senin yüzünden. Oha sürerek ta kalenin önüne gelmiş.
üç sıfır. Hop.
Davis'ten uzun pas. Geldi mi?
Hop. Al şunu Vinicius.
Evet.
Vinicius. Al onu Vinicius.
Harika.
Vinicius.
Biz uzun pas uzun. Maybe oha.
Hop.
Davis ona nasıl vuruyorsun?
Bum. Baba. Iı.
Harry Kane. Skip, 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 skip.
Hala. Skip.
Skip diye bir oyuncu işte. Kısa pas. Harry Kane.
Ve maç bitti.
Harry Kane dön.
Bitmedi.
Morata.
kırk beşinci dakika.
Aha son. Aha son. Son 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 son. Buradan atar mısın imkansız köşeden? Harry Kane. Lan son oradan attı. Son attı lan.
Oğlan.
Harry Kane.
Hocam.
Oha lan nasıl bir gol o? Bak izle.
He, gördüm gördüm.
Attı.
Ben zaten seni izliyordum.
Tüh. İmkansız köşeden son gol.
Stones.
Kaleci Armut.
<laughs>
Direkt sona ver. Son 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 son. Wellington.
Vinicius, Vinicius.
Sona verdi. Offside değil mi?
Boom. Uy! Uy!
Lan burada offside var mı?
Uy! Uy!
Aman ki.
Uy! Uy!
Aman ki.
Hadi bakayım. Böyle gelirim, böyle vururum.
Tezgah lan bu. Tezgah tezgah. Sonra Değil. David'den verdi Rush'ı.
Evet, hadi bakalım. dört sıfır gel bakayım buraya.
Rush'ın ne yapıyorsun? Pas veriyorum adam dışarıya atıyor topu ya ki. Tezgah lan bu.
Hop bir plase.
Harry Kane. Dön bu tarafa.
Boom.
Bir.
Ah, nasıl?
Bir gol sen çok.
Abi adamın kalecisi de kötü ha.
Gel lan bu.
Adamın kalecisi o kadar değil, o kadar da iyi değil yani. Kö iyi mi kötü mü lan onun kalecisi?
Verdi.
<laughs>
Morata verdi.
Mista hiç tanımadığım birisi.
Sondan. Livakovic.
Herhalde kötüdür arkadaşlar yani. Ne olacak ya?
Adı ne?
Mista, Mista mıdır, Misto mudur nedir? Oo!
Hiç duymadım.
Martinez. Tamam Dudek.
Sondan. Son. Ya son aldı topu.
Çiz.
Son al. Niye uzağa vuruyorsun?
Van Dijk ileri gitti.
Değil.
Oradan Vinicius'u gördü.
Delali.
Vinicius.
Harry Kane.
Hayır. Vinicius'la ben hiç kimseyi değiştirmem. Bir de Vinicius'un canını azaltıyor. Pardon, enerjisini. Abi ya.
Bize falan. Oha adamlar hızlı çıktı.
Adeyemi. Ogami.
Hadi Harry Kane al o topu. Hadi iki.
Hadi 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 hadi.
Hadi Morat.
Yok yok. Hop. Adam her yerden alıyor. Lan tabi. Aa!
Aldık.
Bu maçı bu maçı on sıfır yapayım mı?
Merak etmeyin kardeşler. Yapma.
Yapacağım. Evet,
Vinicius.
şimdi uzaktan goller.
Hop, benim işimdir bu. Benim işimdir bu.
Kaç kaç?
beş sıfır herhalde. altı sıfır ya da bilmiyorum.
Ben şu anda sadece uzaktan deniyorum.
beş sıfır.
Davis. Davis çekti.
Ben de sadece plase deniyorum.
Ben de.
Ama sadece Vinicius'la.
Lan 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 yeter yeter yeter. Al şu topu. Al şu topu.
Vinicius. Plaseci bomba abi yani bu.
Harry Kane adam.
Plaseci canavar lan bu.
Plase canavar bir kere son.
Hayır.
Son.
Vinicius.
Son Chiesa ve
F C Mobile'da Vinicius, o oyundaysa son.
bu oyunda değil. Normal PES'te de Son, Salah ve Chiesa.
Chiesa.
Evet.
Ben de Chiesa var. Bir vuruyorum. Emegara top taça gitti.
Oğlum Chiesa'nın bug'lı hali değildi ki seninki normalidir. Direkt ver.
Evet normali ama çok da güzel goller atıyor.
Harry. Harry Kane. Harry Kane. Oradan atama döveyim seni.
<laughs> Haaland atmış ilk golü. Vinicius, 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 Vinicius.
Daha ilk yarıdayız. Adamlar bir şey yapamıyor ya. Gel gel gel.
Neyse arkadaşlar, bakıyorum on altı dakika olmuş.
Horrible'dan bir çalım. Horrible verdi mi pası? Skill.
Artık ben kapatıyorum yayını. Görüşürüz arkadaşlar.
YouTube kanalı çekiyor mu gibi
Abla. Yayın kapandı mı? Durdura bastım.
Bizim transferimiz.
Kareye basınca kapanacak mı?